Kuzen, hayrola siz?
Ay annem aradı. Sen evde tekmişsin, sizinkiler evde yokmuş. Biz de iş çıkış sana gelecekmişiz, sen de kalacakmışız. Hani sen çok küçüksün ya, başına bir şey gelirmiş falan filan.
Ya sanki ben çocuğum ya.
Dondum ya, otobüste geçmiyor, hiçbir şey geçmiyor. Gel taksiye binelim bari şuradan.
Çok yazar şimdi ya. Hadi boş ver gel gidelim. Aha da Poyraz arıyor.
Hii, versene. Kuzenlerin bir tanesi.
Çok üşüdük.
Biz donduk da, bizi alabilir misin buradan? Hiçbir şey geçmiyor buradan. Ay yerim ben seni, tamam. Konum atacağım şimdi sana, tamam mı?
Adamın dibi be.
Adam gibi adam değil mi? Bunlar ne?
Al kapat işte borçlarını. Kredi kartı borçun yüzünden evi aradılar demedin mi? Teyzem çıldıracak yoksa kapat.
Ya yok olur mu öyle şey ya? Alın bana olmaz.
Al birazını kapatırsın işte ya al.
Ya ama siz çok tatlısınız ya. Oğlum hayatımı kurtarıyorsunuz be. De yani vere vere bunu mu verdiniz? Üç kuruş şey. Bir, iki, üç.
Sen, ben bunun faizini alacağım senden.
Efendim teyzeciğim. İyiyim ben de. Sen ne yapıyorsun? Nil uyudu ya. Ben sabah uyandığında haber vereyim, o arasın seni, olur mu? Tamam teyzeciğim, ben de öpüyorum seni. Bay bay. Ah Nil ah. Bak şimdi açmaz bir de ben arayınca telefonu.
Geldim işte. Uyudum seninkiler.
Teyzem aradı, bir sürü yalan sıktım senin yüzünden ya.
Ama sen benim kuzenimsin, yaparsın tabii ki.
Bu artık beni sevmiyormuş. Ben de onu hiç aramadım. Beş gündür hiç konuşmadık.
Ay arama boş ver zaten. O arasın seni.
Aynen ya. Kıyamam ben sana ya. Kuziş, sen ne güzel seviyor musun öyle be?
Bulmuşlar bizim cillop gibi kuzenimizi. Sonra da böyle yapıyorlar. Bırakıp gidiyorlar ya.
Efendim abi. Ne? Kaç kişiyle dövmüşler? Tamam abi, topla çocukları, geliyorum tamam.
Şşt, şşt, nereye gidiyorsun?
Bizim Selim'i kavgada dövmüşler. Çok kötü. Ben geliyorum tamam.
Hayır ya, biz de geliyoruz, öyle şey olur mu?
Siz hiçbir yere gelmiyorsunuz.
Ay teyzem gebertir.
Hiçbir yere.
Sus, biz de geleceğiz.
Orada kal. Orada kal. Kızım sizin o kavgada ne işiniz vardı? Ah.
Sana o iri adama bulaşma dedik değil mi?
Oh.
Ha?
E sen de gittin adama tekme attın.
E adam da sana bağırıp çağırıyordu, ne yapalım yani?
Kuzen sen de fena değildin ha.
Tabii oğlum, kuzenime benim el kaldıracak birisi, ben de öyle bakacağım ha.
Ya onu bunu bırakın da biz kardeş gibi olmadık mı?
Ah!
Aynen ya, kardeşler bir de bir şey olduk bize.